Efsane rap savaşları. Zengin versus fakir. Başla.
Moruk bizde villalar ve yatlar, sizin ev kira. Cep harçlığım keş ayda yirmi bin lira. Senin rüyanda bile simit ayran, öleceksin fakirlikten. Ayranın son damlası da manitanın bıyığında. Fabrikamda durmuyor bak makinamın dişlisi. Lan sen değil misin bizim fabrikanın işçisi? Fakirlikten ağzı kokuyor, bu da ne böyle? Ne zaman ağzı açacak olsa kusacak oluyor dişçisi.
Salak senin tipini değil beğeniyorlar cüzdanını. Yani bütün güzel kızlar yanına gelip yer paranı. Sevgilimle soğan ekmek bile veriyor mutluluk. Sen lokantaya götürmesen hemen başka manita bulur. Varoşların sevdaları gerçek olur moruk. Senin sevgilinse yarın bir gün belki yengen olur. Kusura bakma lavuksun da hem de korkak tavuksun. Karanlıkta yürürken de sarar götünü bok kokusu.
Belediyenin havuzunda serinliyorsun don atlet ve çamur içinde çalışıyorsun, ne yapıyorsun o halde? Hesap elli lirayı geçtiğinde kopuyor evde kıyamet ve sizde amelelik de gelir babadan oğula nesil herhalde. Her akşam da club'tayım, viski ve çikolata. Zengin olmak için hayal kurar ama bok atar. Üstümdekiler orijinal çorabıma kadar. Sense alıyorsun pazardan bile defolu mal.
Kıyafetin orijinalde kişiliğin çakma. Üstünde ceket var içinde adam yok be kanka. Kafan hiç çalışmıyor ki neden ukalasın? Benim kıyafetim gibi defolu bir malsın. Sevgiden ve şefkatten yoksun bir çocuksun. Baban olacak hıyar seni anca paraya doyursun. Anan baban hayatta fakat sen büyüdün yetim gibi. Hiçbirine benzemiyorsun, öz olduğuna emin misin?
Seni evden atacaklar, kolluyorlar tek bir anı. Seni işten çıkarırsam nah verirsin ev kiranı. Aramızda çok fark var, biter benim kumarım ve sen ölürsün, ben hayata gözlerimi yumarım.
Senin televizyonun benim hayallerim plazma. Kıyafetimiz olmasa da gülüşlerimiz karizma. Mirasına konmak için gebermeni bekliyorlar. Gözlerini yumduğun an mutluluktan ölüyorlar.
Kim kazandı? Hadi oyla.